Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfaktayız, sonra da pikniğe gidiyoruz. Bugün arkadaşlarla okullar kapanmadan önce hep beraber bu bizim evin oradaki gittiğimiz parkta toplanalım. Evimizden de pasta börek getirelim istedik. Benim eşim akşam mesaide, onların da eşleri müsaitmiş. Hani herkes müsait e, oturabileceği kadar. O yüzden e, beşten sonra e, akşam kızlarla parkta oturacağız ve ben de bugün diyet yok. Gündüz çok bir şey yemiyorum ama kesinlikle o masadaki her şeyden tatmayı düşünüyorum. Ben neler yapmaya karar verdim. Herkes bir çeşit almış kendisine. Normalde ben eve çağıracaktım ama sıcakta evde çok zor olacaktı. Park çok daha iyi denk gelmiş. Hem çocuklar orada çok güzel oynuyorlar açık alanda. Hava da daha serinlemiş oluyor. Ben bir tane arkadaşım annemin o tatlısını ben yaparken görmüş, çok merak etmiş. Hani böyle kakaolu bisküvi yayıyorum da böyle katlıyorum, çok methediyorum. Ondan yapacağım bugün. Güzelce ondan hazırlayıp birazcık soğutup sonra işte borcama koyarak götüreceğim. Annem sana böreği yapıyor. Ben onun yanında tabii ki başka şeyler de yapacağım. Neler yapacağım? Tahinli çörek yapacağım. Çok uzun zamandır yapmadım. Benim en sevdiğim şeylerden biri. İşte iki tatlı, bir tuzlu getireceğim. Bir de salata. Salatam var. Onda da haşlanmış patatesle salatalığı böyle bir araya getirip yoğurtlayıp güzel bir salata tarifim var. Yaza çok yakışıyor. Ondan getireceğim. Öyle olsun, bir sürü çeşit olacak. Artık yapacak bir şey yok. Ben de bu ödülü hak etmiştim kaç zamandır. Vakit kaybetmeden önce tatlımı yapayım. O soğurken diğerlerinin hazırlığını yapmak daha kolay olur diye düşünüyorum. Çünkü o daha çok soğusun. Saat şu anda bir, dörde beşe kadar birazcık vakit var. Anca soğur. İstediğim kıvama gelir. Hemen başlıyorum tatlıyı yapmaya. En başından söyleyeyim arkadaşlarım, patatesi haşlıyorum ama onu yapmayı unutuyorum. Çünkü o arada evde büyük çaplı bir kriz oluştu. O yüzden o krizi çözmeye çalışırken birazcık kızdım, birazcık üzüldüm. Hiç aklıma bile gelmemiş. Salatayı yapamadım ama diğerlerini yaptım ve e, pikniğe getirdim. Çok güzel oldu. Şimdi yaz geldi. Yazın böyle sadece temizlik ve düzen videolarının dışında şeyler çekmek istiyorum. Siz de bana bu konuda fikirler verirseniz çok sevinirim. Ben daha çok dekorasyon, daha çok bahçe, yani temizlik çok yapmak istemiyorum. Sıcakta gerçekten içimden gelmiyor. Bırakayım dedim yani ev birazcık <laughs> bir süre çok şey olmasa da olur ama böyle boyamalar yapayım, böyle kendin yap projeleriyle uğraşayım. Yani yapmak istediğim çok şey var ama temizlikle bir arada olunca gerçekten yetişmiyor. Çünkü günün günü kendi işler, temizlik derken bir şey yapmaya daha hiç vakit kalmıyor. Ben temizliği birazcık daha küçülteceğim. Günlük başka şeyler yapayım istiyorum. Böyle Çok güzel yaz tarifleri deneyeyim. Soğuk soğuk ferah yaz masaları olsun filan istiyorum. Şimdi misafirlerim gelecek. Onlara da güzel masalar kurmayı planladım. Listeler oluşturuyorum. Onları da e, fırsat buldukça sizinle paylaşırım. E, öyle fikirlerinizi bekliyorum. Bu arada geçen videoda ben havuç tarator yaparken e, altının bıçağını çıkarmayı unutmuşum. Hiç aklıma bile gelmemiş. Şimdi evin arkası çok hareketli ve sesli olunca böyle şeyleri kaçırmamın çok doğal olduğunu düşündüm. Sonra kendi kendime kendime avuttum ama akıl etmem lazımdı. Çok teşekkür ediyorum Gamze Hanımcığım. Yani e, hiç hiç <laughs> siz söyleyene kadar düşünmemiştim. Sonra birçok arkadaşımız söylemiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahakine öyle deneyeceğim. Bence de asıl öyle olduğunda rende gibi olur. Çünkü ben de küçücük küçücük nasıl olduğunu hiç anlayamamıştım. E, kusuruma bakmayın öyle yanlış bir bilgi verdiğim için. E, asıl orijinalini bir daha denediğimde göstermiş olurum. Annemin sıcacık poğaçaları da fırından çıktı. İçini patatesli, kıymalı, soğanlı güzel bir harç olarak hazırladık. Güzel oldu. E, fazla fazla çıkıyor bu poğaçadan. E, birazını dondurucuya kaldıracağım ki misafirlerimiz geldiğinde kahvaltıya da çıkarırım diye. Ben de piknikte afiyetle yedim, söylemesi ayıp olmasın. Yine baştan söyleyeyim. Ee, arkadaşlarım çok beğendiler e, bu çöreği. Tadı tuzu çok yerinde, çok lezzetli bir çörek gerçekten. E, yalnız birazdan ufak bir anne dokunuşu olacak. Yufkayı, pardon, hamuru açmam gerekecek. Ben yine kendi başıma debelenirken annem geldi ve e, orada bana ufak birkaç tüyo verdi. Çünkü denk gelmiyordu açarken. Hatta geçen bana kızdı, sen niye hiç bana sormuyorsun diye. Ben de dedim ki ben deniyorum, ben yapamayacağımı bilmiyorum yani demiştim. E, yapamadığımı, böyle güzel hamur açamadığımı kendimi izledikçe <laughs> görüyorum. Çünkü içimde her şeyi yapacak cesaret var biliyorsunuz ki. Kendimce bir hamur böylece açtım. İçini güzelce harçla doldurdum. Ondan sonra e, harcı yaymak için de annem birazdan farklı bir yöntem gösterecek. Gerçekten e, senelerin ev hanımı, senelerin mutfak insanı, sizin o kadar çok bilginiz, tecrübeleriniz var ki siz de bana yazın. Yani sizden öğrendiğim her şeyi böyle kafamda kaydediyorum ve hayatımı kolaylaştırıyor. Ben de burada başkalarına göstererek birbirimize bir şeyler öğretmiş oluyoruz.
Söyle bebeğim.
Telefondaki oyunu
Aşkım süremiz doldu bir tane.
Ay, uyuyacağım.
Uykun mu?
Tamam mı?
Doğru, mantıklı. Tamam, benim acelem yok ki. Evet, mekanın gerçek sahibi geldi. Annem su böreği ustası, e, güzel yapıyor, çok güzel açıyor. Şimdi hamuru böyle eliyle öyle, e, önce sizin de dediğiniz gibi bana o videoda çok söylediniz. Önce güzel yuvarlaklar yap ki daha yuvarlak şekiller açarsın diye. Bu benim az önce açmaya çalıştığım, hani annem kadar düzgün bir yuvarlak beze yapmadan açmaya çalıştığım. Annem şimdi onu aldı, güzelce böyle dolaya dolaya, ben en sevdiğim hareket şu, e, büyütüyor. Daha incecik olacak. Bir de ben sanırım biraz önce ona ne deniyor? Böyle çevirmeyi unutmuşum. Sadece böyle iç içe katladım. Göstereceğim şimdi ne demek istediğimi. Sonra bir de dedi ki kaşıkla yaymaya uğraşma, hamuru böyle batır. Önemli olan her yerine harç gelmiş olması dedi. O da çok mantıklıydı. Ben böyle kenarda bazı yerleri bırakabiliyordum ama böyle üstüne kapatıp açınca her yerine değdi. Sonra böyle güzelce çevirdik, çevirdik ve esas hareketi yapacağız şimdi. Bu. Bunu yapmayı ben bir önceki şeyde bezede unuttum ama sonradan onu açtım, tekrardan böyle çevirerek katladım. O zaman daha tel tel oluyor. Çok da böyle güzel oluyor. Üstünde böyle biraz bastırdık ki iç içe geçsin hamurla harcı diye. Sonra böyle bir görüntüsü oldu. Çok e, görüntüsü de lezzetli olacak. Üstüne yumurta sarısıyla susam ekliyorum bol ve sonra fırında vereceğim. otuz dakikada piştiler yüz altmış derecede.
Ne olur? Ben siyah. Anne ne olur? Anne istiyorum.
Tamam. Tamam.
Anne istiyorum. Ya istemiyorum. Anne. Çok
Bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi ben çocuklarım artık büyüdü. Büyük kızım da büyük. Yani artık yedi yaşına girecek. altı buçuk yaşında, küçüğü de dört yaşına giriyor. Ben oturup da onlarla sürekli evcilik oynamıyorum. Onlarla sürekli etkinlik yapmıyorum. Çünkü ben onlarla bir şey yapmaya başladığımda birbirleriyle oynamayı bırakıyorlar ve benle oynamanın yarışına giriyorlar. Ben onun yerine onların yanında onlara eşlik ediyorum. Yani siz oynayın, ben yanınızdayım diyorum.
Onlardan evde uzakta yaşamıyorum. Kendi dünyamda yaşamıyorum. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Çocuklarımla vakit geçiriyor muyum? Şimdi bunu da konuşmak lazım. Bence ben geçiriyorum. Çünkü öğleden sonraları onlar yemek yerken yanlarında işi gücü bırakıp oturabiliyorum. Onlar hiçbir şey yapmıyorsa ben de onların yanında hiçbir şey yapmadan duruyorum. Kalkıp da iş yapmıyorum sürekli. Ee, bence bu da önemli. Yani illaki bir etkinlik, bir bir şey yapmaktan ziyade onların boş zamanına ortak olmak da bence bir şey yapmış olmak demek. Çünkü biz böylelikle sohbet ediyoruz. Akşama kadar konuşuyoruz, bana sorular soruyorlar. Birbirimizden uzak olmamak da bence birlikte vakit geçirmektir. Ee, birkaç yoruma istinaden bunu söylemek istedim. Neyse, bu da bizim piknik ortamımız. Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Arkadaşlarımın ellerine sağlık. Gerçekten hepsini çok seviyorum. Çok güzel bir arkadaş grubu olduk. Çocuklarımız güzel anlaşıyor. Ondan sonra biz güzel anlaşıyoruz ve <laughs> mutlu tablomuz.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Güzel bir gün sonu oldu. Akşam eve geldiğimizde saat ondu. Çocuklar yorgundu. Onları böyle sudan geçirip hemen uyuttum. Ve artık İpek'in kep günü. Gittiği okul üç yaştan itibaren alıyor. üç, dört, beş. beşinci yaşta da, e, kep töreni yapıyor. Mezun oluyorlar. Lilalar da dansı yaptılar. <laughs> Gördüğünüz gibi Lila, e, dansa adapte olmaya çalışıyor. Çok duyguluydu. Çok keyifliydi onları izlemek. İpekler de çok güzel bir dans gösterisi yaptılar ve böylelikle bir dönemi bitirmiş oldular. Cuma günü karne alacaklar ve artık Eylül ayından itibaren birinci sınıfa başlayacak. Bizim için artık farklı bir dönem başlayacak İpek adına, eğitimi adına. Ee, Ben iki bin beş senesinde mezun oldum. iki bin üç yılında sanıyorum ünivers-, lisede kep attım ilk defa. Şimdi çocuklar anaokulu bitiyor kep atıyor, ilkokul bitiyor kep atıyor. Sanırım ortaokuldan sonra da atıyorlar. Lise, üniversite derken bayağı bir, e, kep atmalı geçiyor eğitim hayatları.
Ve artık evimize, yuvamıza geri döndük. O kadar sıcaktı ki akşam yemeğini böyle bir şeylerle geçiştirdik. Sıcak yemek yiyecek kimsenin dermanı yoktu. Ee, videom da burada bitiyor. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım.